Herkese iyi akşamlar değerli Türkmeneli T V izleyenleri. Bilen Kazanır programının yepyeni bir serisine hepiniz hoş geldiniz. Efendim bugün programımızı Kerkük'ümüzün güzel semtlerinden olan Tisin bölgesinde sunacağız. Sorularımızı buradan sordukça Radyo Grup şirketinin güzel hediyelerini buradan vermeye biz devam ediyoruz. O zaman kalın bizlerle, bakalım ilk sorularımız ne şekilde olacak. Evet değerli izleyenler, Bilen Kazanır programının açılışını yaptığımıza göre sorularımızı sormaya başlayalım Tisin esnafından. Burada güzel abilerimiz var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi gözümden abi hayatımsın.
Siz abim. Tanıyabilirik sizler zahmetsiz.
Başım gözümden Muhammed Yakup.
Adı öğrenebilirik abim. Çok memnun olduk abim.
Gözümden abim. Hayatım.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam rahmetullah, sağ olasın.
Eski abim. Size tanıyabilirik zahmetsiz.
Hoş gelipsiz öncelikle.
Eyvallah, sağ olasınız. Teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazanlar olsun.
Amin ecmaîn inşallah.
Bütün ümmet Muhammed'e, sonra bütün Kerkük halkına.
İnşallah ya Rabbim. Ramazanımızı da biz kutlarız.
Sağ olasın.
İnşallah böyle güzel Ramazanlar geçiririz ya Rabbi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun ya Rabbi. Elhamdülillah. Çok şükür olsun. İyi Ramazanlardı inşallah. Allah hayırlısını etsin ya Rabbi.
Hamdolsun.
Ümmet Muhammed'e bize. Ya Rabbi.
İnşallah ya Rabbi. Abim bir Ramazan nasıl görsün bölgemizde?
Vallahi iyidir elhamdülillah.
Hamdolsun.
Ya iyi iyiydi.
Geçen ile nazaran.
Geçen yıla göre iyiydi. Çünkü geçen yıl biraz daha alem korkudaydı, daha fazla yani sıkıntıdaydı.
Hamdolsun. Doğru.
Yani biraz lukah oldu, bir şeyler oldu, biraz iyi oldu iş, hamdolsun.
Hamdolsun ya Rabbim.
Allah bunu da kaldırsın üzerimizden.
İnşallah ya Rabbim. Tek temennimiz oldu Yüce Rabbimizden inşallah.
Amin. Amin.
Dünya var bu hastalıklar üzerimizden.
Amin.
Allah'ım amin. Ümmet Muhammed'den hastalığı kaldırsın. Her hastamıza şifayı versin ya Rabbi.
İnşallah ya.
Her darıkta olanı yüzün çıkarsın. Gel ya Rabbi.
İnşallah ya Rabbim. İnşallah.
Gözümden.
Abim bizim güzel sorularımız var. Bildiğimiz zaman inşallah Radyo Grup şirketinden bir armağanımız olacak sizlere. Sorum sizlerden. Tamam.
Baş göz üzerine.
Güzel.
Tamam.
Eyvallah. Sorumuzdur. İbrahim Aleyhisselam bir yuxunu bir defadan fazla gördü. Nasıl yuxuydu o?
Ee, o yuxuda İsmail Aleyhisselam'ın oğlun bağızlamağın yuxuda çok gördüm onu.
Doğru. Doğrudur.
Ha, tekrar oldu özüne.
Doğrudur.
Ha.
Tebrik ederiz sizler inşallah.
Gözüm üzerine.
Böyle güzel günlerde görəğin sizleri ya Rabbi.
Sağ olasınız, var olasınız.
İnşallah da
Hoş geldiniz.
Bernamece çok tebrik ederim.
çok teşekkür ederim.
İnşallah teşekkürler olsun.
Çok teşekkür ederiz sizlerden.
Çok hayatımsız.
Çok sağ olasınız.
Gözüm.
Radyo Grup şirketinden bir armağanımız var sizlere. Buyurun.
Başım gözüm üzerine.
Memnun olduk sizlerden. Eyvallah.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Hayatım sen gözümden.
Çok sağ olasınız.
Sağ olasınız.
Gözümden.
Memnun olduk, biz memnun olduk gelməyinizə.
Sağ olasın. Var olasın.
Sağ olasınız. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abim, sağ olasın.
Eysen kardeşim.
Allah razı olsun. Hamdolsun.
Tanıyabilirim sana zahmetsiz.
Ali Hüseyin Musallak axıyam.
Çok memnun olduk kardeşim.
Ruhum sen sağ olasın.
Ramazanınızı kutlar inşallah, orucu davuz kabul olsun.
Allah razı olsun. Ümmeti Muhammed'e hayırlı Ramazanlar olsun. Ya Rabbi gelenler inşallah daha iyi olur. Allah özümüze baksın ümmeti Muhammed'in.
İnşallah ya Rabbim. Kardeşimiz Bilen Kazanır programı yok, sorularımız var. Bildik o zaman Radyo Grup şirketinden bir armağanımız olacak sana. Soralım senden.
İnşallah. Su buyurun sor.
Tapmaca sorum senden, dini sorum senden.
Vallahi keyif oldu.
Tapmaca sorum. Basit bir tapmaca sorum senden o zaman.
<laughs> Yalla sor tamam.
<laughs> Tapmacamızdır, özü sudandı. Bəs suya koysa özün erir.
Kardı.
Kardı doğru.
Ha.
Tebrik ederim seni.
Sağ olasın ruhum.
Teşekkür ederim de programımıza katıldığınız için.
Sağ olasın. Ben memnunum kanatınızdan, buraya gelmağınız. İnşallah bundan daha iyi şeyler görürük sizlerden. İnşallah uçacak size. Sağ olasınız.
İnşallah ya Rabbim sizin katılmağınızla, sizin programımıza ancak katılsavuz. Ancak bizim aramızda sohbet olsa inşallah da biz her vakit böyle daha güzel programlar yapmaya meyil ederiz.
İnşallah. Vallahi özleri sizden yani gün be gün güzel şeyler görürük. Kanatınız da maşallah çok güzel bir şeydi.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olasın. Ben teşekkür
Allah razı olsun sizlerden. Radyo Grup şirketinden bir armağanımız var sana. Buyurun. Memnun olduk sizleri tanıdığımıza.
Ben memnunum sizden. Allah razı olsun. Hayatım memnunum.
Memnun olduk sizlerden. Eyvallah. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm.
Ey selam.
Sağ olun, Ramazan mübarek olsun.
Amin ecmaîn. İnşallah Ramazanınızı kutlarız inşallah.
Memnunuz sizden, sağ olun, var olasınız.
Orucu duamız kabul olsun.
Hamdolsun, hamdolsun.
Hamdolsun yüz bin kere.
Sağ olun.
Tanıyabilirim sen dedim.
Yaşar Kasaboğlu.
Çok memnun olduk.
Ya ehlen ve sahlen.
Abim bir Ramazan necə görürsünüz? Orucluqda necəsiz?
Hamdolsun, çok iyiydi.
Hamdolsun yüz bin kere.
Hamdolsun.
Allah'a şükür. İnşallah daha böyle devam eder ya Rabbim.
Hamdolsun. İnşallah böyle devam eder inşallah.
İnşallah ya Rabbim. Bir gün çıxırsınız alışverişe galiba.
Hamdolsun. Ya ehlen ve sahlen, buyurun.
Güzel. Ee, abim bizim e, bir Bilen Kazanır programı olarak güzel sorularımız var. Bildik o zaman inşallah Radyo Grup şirketinden bir armağanımız olacak sizlere. İzin varsa senden de sorum.
Buyurun.
Eyvallah. Sorumuzdur, Adem aleyhisselam ilk ağzından çıxan kelime nasıl kelimeydi? İlk kelime ne kelimesini söyledi?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah etsin, Allah adı.
Biraz iyi düşün.
Ee, Elhamdülillah.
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 Doğrudur.
Ahlan.
Tebrik ederiz sizleri.
Sağ ol, var olasın.
İnşallah böyle güzel günlere görelim. Sizler Allah size sıhhat afiyet versin ya Rabbi.
Sağ olasın. Memnunum senden. Sağ ol. Ehlen ve sehlen.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Sizi bu vacibimize, bu bernamecimize çok çok memnunum ve çok sevindik ve hoş kelimeler, hoş malumatlar da sizden aldık.
Çok teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun.
Çok memnunum sizden.
Biz her vakit, her programda da ben bunu dile getiririm.
Sağ olasın.
Biz amacımız bu programda kimsenin utandırmak değil, kimsenin muhrac etmek değil. Elbette böyledir.
Sizden razı olmaktır.
Sohbet, muhabbet ve güzel sorulardan hem siz öğrenirsiniz hem de biz öğreniriz inşallah.
Memnunum sizden. Sağ olasınız. Sağ olasınız. Memnunum sizden.
Çok teşekkür ederim abim sizlerden.
Var ol, sağ ol.
Allah razı olsun. Radyo Grup şirketinden bir armağanımız var sizlere. Buyurun.
Ve sehlen, sağ ol.
Sağ olasınız.
Memnunum şirkeden ve sizden ve bu bernamecden. Bu Ramazan'da kusur koymadınız ve çok memnunum sizden.
Biz memnunuz sizlerden abim.
Memnunum sizden. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasınız.
Ehlen ve sehlen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Siz abim.
Sağ olasın, var olasın.
Ramazanınızı kutlarız inşallah, orucunuzu kabul olsun.
Sen sağ olasın. Ümmet Muhammed'in Ramazanı hayırlı olsun, mübarek Ramazan olsun. Bu derdi, bu belanı bu ümmet Muhammed üzerinden Allah kavzasın.
İnşallah ya Rabbim. Tanıyabilirik sizler abim zahmetsiz.
Ben Mahmud Ağaoğlu, Tisinliyim.
Çok memnun olduk. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Abim bir Ramazan necə görürsünüz? Orucluq necə gedir sizdə?
Elhamdülillah, çok iyiydi.
Hamdolsun yüz bin kere.
Elhamdülillah, yüz bin kere hamdolsun.
İnşallah da böyle güzel gider ya Rabbi.
Ümmet Muhammed'in üzerine, hasan Türkmen milletinin üzerine.
İnşallah ya Rabbi. Allah ya Rabbi hem bizim milletlere hem başka milletlere dert zeval vermesin inşallah.
İnşallah. Amin ya Rabbi, amin. Bütün Irak milletini saklasın.
İnşallah ya Rabbim. Abim biz Bilen Kazanır programı olarak sorularımız var. Bildiğiniz zaman Radyo Grup şirketinden bir armağanımız olacak sizlere.
İnşallah.
Sorağın izin var ise.
Buyurun.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Sorumuz bir millet var idi. Savaşsız İslamlığı kabul ettiler. Nasıl milletiydi?
Bizim millet, Türk milleti.
Türk milleti.
Ha, bizim millet.
Sadece Risale-yle İslamlığı kabul ettiler.
Bəli, bəli, bəli.
Savaşsız idi. Doğrudur. Tebrik ederim.
Bizim millet.
Doğrudur. Tebrik ederiz sizleri.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim sizden. Sağ olasınız, Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
İnşallah böyle ileriye öge gideriz inşallah.
İnşallah. Sizin katılmanızla, sizin sohbetinizle, muhabbetinizle birlikte inşallah vakit gider.
İnşallah. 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 Sağ olasınız, Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz abim. Allah razı olsun.
Ben de teşekkür ederim, memnunum. Sağ olasın.
Eyvallah. Biz memnunuz. Radyo Grup şirketinden bir armağanımız var sizlere. Buyurun.
Allah razı olsun. Memnunum, sağ olasın.
Sağ olasınız. Eyvallah.
Allah razı olsun. Eyvallah hayatım, sağ ol.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve berekatuhu.
Ey siz abim.
Sağ olasın hayatım. Hoş geldin Tisin bölgesine.
Çok sağ olasın. Allah razı olsun. Tanıyabilirik sizler zahmetsiz.
Ben Abbas Leylanlı.
Çok memnun olduk abim.
Sağ ol.
Ramazanınızı da kutlar inşallah. Orucunuzu duanız kabul olsun.
Sağ olasın sizlerin de bütün ümmet Muhammed'in ya Rabbi.
İnşallah ya Rabbim.
Sağ olasın gözüm.
Abim bir Ramazan necə görürsünüz?
Elhamdülillah iyiydi. Hamdolsun. Giden içinden göre çok iyiydi.
Doğrudur.
Giden yıl tam kimse çıkmazdı ya. Cemaat tecvaliydi.
Doğru.
Bir hamdolsun iyiydi hamdolsun ya Rabbi.
Gerçekten de geçen yıl çok sıkıntılar çektik Ramazan'da. Hamdolsun bu Ramazan biraz Durumlar dəyişildi.
Çok iyi. Hamdolsun. Allah'a şükür.
Hamdolsun ya Rabbi. İnşallah daha öyle gider inşallah ya Rabbi.
Hamdolsun ya Rabbi. İnşallah, inşallah.
Allah bu sıkıntını üzerimizden kaldırır.
Amin ya Rabbi. Amin.
İnşallah.
Ümmet Muhammed'in üzerinden kaldırsın ya Rabbi.
İnşallah ya Rabbi. Ee, abim bizim sorularımız var. Bildiğiniz zaman Radyo Grup şirketinden bir armağanımız olacak sizlere. İzin varsa sizden de sorun.
Tamam sor.
Eyvallah. Sorumuzdur. Emir-il Müminin lakabı kime verildi?
İmam Ali aleyhisselam. Emir
Emir-il Müminin.
Emir-il Müminin. Bildiğimce İmam Ali aleyhisselam.
Biraz iyi düşünseniz. Lakabı Hattab'dı.
Ömer bin Hattab.
Ömer bin Hattab.
Ömer bin Hattab.
Doğru, tebrik ederiz sizlere.
Sağ olasın.
İnşallah böyle güzel günlerde görürüz sizleri ya Rabbi. Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Sağ olasın, var olasın. Memnunum sizden, sağ olasın. Bunlar şirket raciden inşallah daima öyle gidersin ya Rabbi.
İnşallah ya Rabbi. Çok sağ olasınız. Memnun olduk sizlerden, sizleri tanıdığımıza.
Memnunum sizden, sağ olasın.
Radyo Grup şirketinden bir armağanımız var sizlere. Memnun olduk sizleri tanıdığımıza abim. Eyvallah.
Sizden Allah Ramazanımızı da amalımızı da kabul etsin ya Rabbi.
Amin etmeyin inşallah. Evet değerli izleyenler, programımız kaldığı yerden devam ediyor. Sorularımız sordukça hediyelerimizi dağıtmaya devam ediyoruz. Yanımızda bir kardeşimiz var, onunla bir sohbet edelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Neyse kardeşim.
Hayatım, hoş gelipsiz.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Hayatım.
Tanıyabilirsen zahmetsiz.
Ben Sami Abdullah.
Çok memnun oldum kardeşim.
Hayatım, sağ olasın.
Ramazanınızı kutlarız inşallah. Orucunuz duanız kabul olsun ya Rabbi.
Hoş gelipsiz. Başım üstə. Hayatım, gözüm.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. Biz girdik aslında Radyo Grup şirketine dilen dağıtma. Baktık sen özü Radyo'dan alsın. <laughs>
Hayatım usta, biz daima raciden aldık ev için valla. Ey montajda.
Ne güzel.
Daima buradan aldık, aracı aldık. Ayrı montaj almarıq.
Ne güzel.
Hayatım, gözüm.
Ne güzel.
Hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz.
Kardeşim eyvallah, teşekkür ederim. Çok sağ olasınız. Biz Bilen Kazanır programı olarak güzel sorularımız var. Bildik o zaman da Radyo Grup şirketinden bir armağanımız olacak sizlere. Bir soru sorak size.
Sor hayatım.
Eyvallah. O zaman ben senden e, bir tapmaca sorum. Ne desem?
Bali hayatım.
Güzel.
Sor.
Sorumuzdur, bir şeydi cevabı her dakika değişilir.
Şeyde cevabı her dakika kişine.
Biraz düşünse mesela kullandığımız bir şeydi. Kolumuza taktığımız bir şeydi.
Saat.
Saati doğru. Tebrik ederim seni.
Hayatım, gözümden. Hoş gelipsiz.
İnşallah böyle güzel günlerde görürüz sizlere.
Sabahlar getiripsiz. Hayatım.
Çok teşekkür ederim programımıza katıldığı için.
Hayatım, gözüm. Hoş gelipsiz.
Çok sağ olasın.
Hayatım.
Radyo Grup şirketinden bir armağanımız var sana. Buyurun. Memnun olduk sizlerden.
Hayatım, gözüm kardeşim. Hayatım.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
İyisin kardeşim.
Neyse hayatım hoş geldiniz gözüm üzerine.
Hoş bulduk, sağ olasın. Tanıyabilirim sana zahmetsiz.
Ben Hasan, yoğurtçu dükkanım var. Tisim bölgesindeyik.
Ne güzel kardeşim. Ramazanımızı da kutlar inşallah, orucu duamız kabul olsun.
Ecmaîn happa ümmeti Muhammed'in üzerine kutlu olsun.
İnşallah kardeşim.
Sağ olasın.
Bir Ramazan Tisim bölgemizde necə görsən?
Vallahi hamdolsun iyiydi. Bes işte biraz çöldü yani. Bu hususen düşman bölgeleri yani kalabalık yoktu o, o şeydeki, ayrı mıntıkadaki.
Doğrudur.
Yani geceleri baksan çok çöldü caddeler.
Doğrudur.
Çok çok. Ha vallahi.
İnşallah da e, insanlarımız çıxarlar da iftardan sonra. Zaten yasak kalktı iftardan sonra.
İnşallah. Ha vallahi inşallah. İnşallah eskisine döner.
İnşallah ya Rabbi.
İnşallah vallahi.
Kardeşimiz Bilen Kazanır programı yok. Güzel sorularımız var. Bildiği o zaman inşallah Radyo Grup şirketinden bir armağanımız olacaktı sana. İzin var soru senden de.
İnşallah sağ olasın. Buyurun.
Güzel. Ben senden isteyen bir mesele sorum. Oğlu?
Bəli gözümüzden ihtiyacı.
Sen tamamlayırsan benim sözüm. Güzel. Basit bir mesele aslında. Çok zaman yani hayatımızda da kullanırız özün günlük hayatımızda. Sorumuz diri, meselemiz diri daha doğrusu. Beğenmediği daş baş kırar.
Baş kırar. Ha.
Anlamı nedir?
Yani bir insanı beğenmirse o özün, yarın bir gün bakarsın senden daha iyi çıkar. Yani o insan beğenmediği daş baş kırar.
Doğrudur.
Bəli.
Tebrik ederim seni.
Sen hoş gelipsiz.
İnşallah böyle güzel günlere görürüz sizler ya Rabbi.
Allah razı olsun. Hoş gelipsiz hayatım. Sağ olun, var olun. Hayatım.
Teşekkür ederim.
Gözüm.
Programımıza katıldığı için teşekkür ederim sana. Radyo Grup şirketinden bir armağanımız var sana. Memnun olduk sizleri tanıdığımıza.
Sağ olasın hayatım. Hoş gelipsiz. Gözüm üzerine.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Gözüm üstə. Xoş gəlibsiz, sağ olasın.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Sağ ol.
Tanıyabilirim sana zahmetsiz.
Mən Məhəmməd Həmzə.
Çok memnun olduk abim.
Çox səksən dörddən burada yoğurt satırıq.
Ne güzel.
Hə. İşte bilirsən Ramazanda yəni yoğurt satmaq necədir? Aləm ayran şey edər, təqəbbül edər.
Doğru.
Çox yoğurdumuz da Türkələn mürkələn yayçıdan gəlir.
Ne güzel.
Hə.
E, abim bizim sorularımız var. Bildiği o zaman da inşallah Radyo Grup şirketinden bir armağanımız olacak sizlere. İzin varsa senden de bir soru soralım.
İnşallah. Sorabilirsən.
Sorumuz diri, Kabe'nin fethi ha zaman oldu?
Kəbənin fəthi, Kəbənin fəthi.
Oruçlu halde belki de bilirsiniz özünü ama biraz iyi düşünün özün.
sekiz hicri.
sekizinci yılı doğrudur. Tebrik ederim sizleri.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim de programımıza katıldığınız için.
Sağ olasın. Biz memnunuz, biz memnunuz. Sağ olasın. Vallahi çok çok hoş bernamə. Çok çok yani iftarda oturan beklerim bu çıxar biter yalla gelen dükkana. Ha vallahi.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Sağ olasın.
Allah ömrünüze bereket versin ya Rabbi. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Radyo Grup şirketinden bir armağanımız var sizlere.
Memnunuz senden.
İzin sizlere.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoş geldin.
Eyvallah.
Evet değerli izleyenler, biliyorsunuz biz her Bilen Kazanır programının sonunda güzel hediyemiz var, bir altın hediyemiz var. Onu da geliri düşük bir ailemize veriyoruz. Elbette ki bunu Radyo Grup şirketi tarafından veriliyor değerli izleyenler. Yanımızda bir ablamız var, onunla bir konuşalım. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Sağ olasın, var olasın.
İyisin ablam.
Elhamdülillah.
Ramazanınızı kutlarız inşallah, orucu davuz kabul olsun ya Rabbi.
Sağ olasın. Amin ve ecmain ya Rabbi. Ümmet İslam'ın ya Rabbi.
Ablam biraz durumunuzdan bahsedersen bana mısın?
Vallahi durumum nedir? Yani alem yardım eder ben. O ekmek yaparım yani odur. Ha vallahi hamdolsun.
Hamdolsun yüz bin kere.
Hamdolsun ha.
Her sana olsan.
E, ovalardanlık yani düz etrafından ha.
Ne güzel, ne güzel. Allah size uzun ömürler versin ya Rabbi. İnşallah Allah size sıhhat ve afiyet versin.
Sağ olasın, memnunum. Çok memnunum sizden. Allah razı olsun.
Ablam hem cümlemizden inşallah. Ablam biz e, soru cevap programıyıq, Bilen Kazanır programıyıq. E, ama her programın sonunda gelir düşük bir ailemize, bir ablamıza ya da bir e, abimize Radyo Grup şirketi tarafından güzel bir altın hediyemiz oldu. Bugün de Hazreti o hediyeni sizlere verelim.
Sağ olasın. Çok memnunum sizden. Şirket aracıdan çok memnunum. Allah razı olsun sizden.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bu da altınımız, hediyemizdi.
Sağ olasınız. Memnunum sizden. Sağ olasın. Allah razı olsun ya Rabbi.
Cümlemizden inşallah.
Sağ olasın. Çok memnunum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olasınız. Bizi evimizde ağırladığınız için memnun olduk sizlerden.
Çok memnunum sizden. Sağ olasın. Çok memnunum. Ben memnunum sizden. Sağ olasın. Takdir ettiniz bizi. Sağ olasın. Çok memnunum bu şirket aracıdan. Allah ya Rabbi yardımcınız olsun. Rızkınızı bu etsin ya Rabbi.
Amin etmeyin inşallah ablam. Allah size yardımcınız olsun.
Sağ olasın. Çok memnunum sizden.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olasın ablam.
Sağ ol.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Evet değerli izleyenler, bir Bilen Kazanır programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün sorularımızı Tisim bölgesinden sorduk ve hediyelerimizi buradan dağıttık. O zaman gelecek bir programda yine güzel bir yerde olmayı temenni ediyoruz. Şimdilik hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, bizlerden ayrılmayın.